Merhabalar arkadaşlar, ben Efsane Gamers TR'den Mehmet. Bugün sizlerle Quake oynuyoruz. Bir tür hani silah oyunu gibi bir şey diyeyim ben size artık. Hop patlattım. Güğüm aklını alırlar yeğen. Akıllı olacaksın. Asiktir. Yeğen. Quake arkadaşlar, işte dediğim gibi eğlenceli bir oyun. Sağ tarafta şey var. Tablo mudur, tabela mıdır artık ne der? Skor. Skor. Hop tutturdum mu? Hayır. Hop. Hayır. Yardır oçum. Oy, aldı beynimi aldı. Çat. Uy yapıştırdım. Koydum. Hop. Oy. Burası bizden sorulur. Yeğen. Hop. Hareket etmelisiniz arkadaşlar burada. Bol bol hareket edin. Çünkü iş zor. Anana anana. Uy, adama headshot çaktılar be. Uf, ne vurdum abi. Hadi siktir. Ya arkadaş bu nedir? Hop. Arkadaşlar server'ın IP'sini atarım isterseniz. İsterseniz de istemeseniz de atacağım zaten. Videonun altına koyarım. Hop. Siktir. Güm. Siktir tutmadı. Oo, siktir ya. Abi çok kötüyüm. Zamanında biz de yaşadık. Yavrum. O on the baby. Adamın ismi On the baby. Bir kere yapıştır baby diyor yani. <laughs> Hop. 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 Yiyen çekil yiyen. Arkadaşlar sağ tarafta ismim MC Ufuk. Şey, şerefsizlerin evlatları skinimin ismini çalmışlar.
Skininin ismini.
Ha, skinimin ismini.
Vay be.
İsmi var benimki. O derece.
Kaçta bitiyor ya? Hop küt. Siktir. Tutmadı. Tutmadı. Hop hop hop. As ya sonunda kaçtı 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 kaçtık, oturduk bombaya. Yani oturduk dediğince.
Ben de kayıp eşeğimi buldum.
Kayıp ney? Pipi.
Esnek.
Esnek.
Esek esek.
Aa bitti arkadaşlar ya. Bitti ya. Kaçıncıyız? 4. İyi, o da bir skor yani. Adam ismine bak. Hüsik, Sky, 300 oluyor mu bu ya? Oluyor mu ya? Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi oyunlar.